Dolayısıyla bu alan Expo'dan sonra da yaşayan, sürekli ziyaret edilen, işte trafiksiz, ondan sonra içeride yeşili bol, evet, seyri zevkli bir alan haline gelecek. Burası uluslararası bir arena, vitrin. Burada her derdini gösterebilirsin, bir potansiyelin varsa bunu harekete geçirebilirsin. Yani burada çok ciddi bir hareket kabiliyetimiz olacak ve bu konuda da Büyükşehir Belediyesi buna öncülük yapacak. Sipariş edildi. Bu engellilere yönelik VC'lerimiz de olacak. Çocuk bakım odaları da olacak. Bir konserle, bir tiyatroyla, bir işte operayla veya bir müzikalle karşılaşacaksınız. Bunu tabii gündüz saat
İlimiz de yani bu konuda avantajlı iklimsel olarak. Şimdi bu birinci aşaması. İkinci önemli aşamayı söyleyeyim size, sertifikasyon. İyi tarım ve tıbbi aromatik bitkilerde organik tarım üretimi yapacak mıyız?
seramızda. Oradaki ağaçlar, vakti gelen ağaçlar, zamanı gelen ağaçlar dikime başlandı şu anda. Bu ağaçlarımız tabii daha çok büyük değil ama bunlar hepsi dallanacak, çanaklanacak.
Beraber mi çekiliyoruz? Usulü öyle. Peki.
Böyle devam edelim.
Gittiği her yerde Hatay anlatıyor. Gittiği her yerde Hatay'ın ürünlerini anlatıyor. Ya dolayısıyla hani aslında Expo'nun daha başlamadan şeyi çoktan beri başladı aslında. Şimdi nereye gitseniz herkes şey diyor, Hatay'da bir Expo olacak. Yani artık insanların kafasına kazınmaya başladı bu. Şimdi bunları yok, hepsini buraya dizeceğiz işte. Burada dediğimiz gibi hangi bitki hangi organa iyi geliyorsa bu insan figürü içerisinde o organın olduğu yere biz o bitkiyi yerleştireceğiz.
Expo alanı bir kere Expo'nun Hatay'a kazandırılmış olması çok önemli, çok büyük bir gelişme. Biz bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin katkısı ve bu konudaki çabalarından dolayı teşekkür ediyoruz Hataylı olarak. Şu anda da ciddi bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Buna rağmen bütün Expo alanında çok hummalı, güzel bir çalışma mevcut. Gerek alanın genişliği, gerek içinde oluşturulan ticari alanların yaşanacağı ve buraya özgü bitkilerin korunacağı Sürdürülebilirlik üzerine çalışmaların yapılacağı önemli çalışmalar yürütülüyor. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü ticari boyutu yanında ilimizin ve ülkemizin tanıtımına katkı sunacaktır ve Hatay için kalıcı bir obje olacaktır. Bu ilimizin ve ülkemizin tanıtımına ciddi bir katkı diye düşünüyorum. Çok mutluyuz ve umutluyuz.
Burada çok önemli yatırımlar var gördüğüm kadarıyla. Bu yatırımlar bireysel değil, toplumun geneline hitap eden yatırımlar. Burada parlatılmaya çalışılan bir altın var. Bu altına bütün Hataylıların sahip çıkması gerekiyor. Geleceği çok parlak, gerçekten çok önemli bir yatırım. Teşekkür ederim.